Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoşgeldiniz.
Oh, waiter.
Hepimizin çocuğu eminim fast food yemeye bayılıyordur. Hamburger, pizza. Biz de anneler olarak bunları evde neden yapmayalım?
Hamburger. I like a hamburger.
Ev ortamında, kendi mutfağımızda yaptığımız her şey inanın daha lezzetli ve bizlerin, annelerin yapamayacağı hiçbir tarif, hiçbir yemek, hiçbir yiyecek yoktur eminim. Ee, öncelikle ekmeğimizi yapıyoruz. Yoğurma kabına un hariç bütün malzemeyi alıp yavaş yavaş un ilave ederek güzel, e, ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyoruz ve mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurumuz mayalanırken köftemizi de hazırlıyoruz. Yarım kilo kıymadan hazırladım ben. E, içi dışına yetti derler ya, aynen öyle oldu. Köftelerim ve ekmeklerim tam birbirine denk geldi. Köftemi hazırladım. Onu da hamur mayalanıncaya kadar, daha doğrusu ekmeği fırına verinceye kadar dinlenmeye bıraktım. Dinlenen köfte de çok güzel oluyor.
Hamburger with a slice of cheese. I like a hamburger.
Mayalanan hamurumuzdan elimi yağladım daha önce.
Hamburger on a toasted bun.
Maya kokusu çıksın diye bir iki tur yoğurdum ve büyük bezeler alıp yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizdim.
Oh, please, Mister Burger Jockey, don't be slow.
Bir on beş yirmi dakika daha tepsi mayası yaptım.
Gotta swing by the dentist for a cavity.
Tepsi mayası da mayalı hamurlarda çok önemli. Daha sonra sadece su sürdüm üzerine fırça yardımıyla bastırmadan iki yüz derece alt üst ayar ısınmış fırında pişirdim. Ekmeğimiz pişerken diğer malzemeleri hazırlamaya başladım. Köftelerimi kızarttım. Çok az sıvı yağda. E, patateslerimi kızarttım. Marul, soğan, domates, onları doğradım, hazırladım. Bir de burger peynirimiz vardı. Onu kullandık. Ketçap ve mayonezimiz maalesef evde kalmamış. Hava da o kadar kötüydü ki dışarıya çıkıp alamadım. Ama böyle de çok lezzetli oldu. Zaten ketçap mayonez fazla seven birisi değilim. Ekmeklerimizi ortadan ikiye bölüyoruz. Köfte, köftenin üzerine peynir, domates, marul koydum ben. İsteyenlere soğan koydum. Benim çocuklarım çok seçici olduğu için hepsi aynı tarzda yemiyorlar maalesef. Sizler de içerisine dilediğiniz, sevdiğiniz soslar, peynirler ne varsa ekleyebilirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.